Erkekler ağlamaz, sil gözyaşını.
Bazen düşünüyorum. Büyümek bu muydu? Eğlenceli olan her şeyin birer birer anlamsızlaşması mıydı? Küçükken ne de çok kurardık ama iyi bir bilgisayarın hayalini. F P S'in ne olduğunu bile bilmediğimiz zamanlarda hep ışıklı bir bilgisayarımız olsun isterdik. Okul bir an önce bitsin de arkadaşlar da evde oyun oynayalım diye düşlerdik tüm gün. Tek düşüncemiz annemiz süpürge takmak için yanlışlıkla bilgisayarın fişini çeker mi? Yoksa babam çok oynadım diye modemi kapatır mı endişesiydi. Şimdi ise ışıklı bir bilgisayarımız, hayalini kurduğumuz mouse'umuz, üç haneli F P S'lerimiz var. Ama içimizde de bir şeyler kayboldu. Eskiden beş kişi sabahlara kadar oyun oynardık. Gecenin üçünde bile gülüp bağırırdık. Sadece keyif alıyorduk. Şimdi, şimdi ise arkadaş listesi hala dolu. Ama kimse çevrim içi değil. Kimisi işe girdi, kimisi evlendi, kimisi artık bilgisayarı bile açmıyor. Beraber gece geç saatlere kadar oyun oynadığın arkadaşlarınla artık bir iki oyun atabilmek için bile plan yapman gerekiyor. Kimisi mesai bitsin halim olursa gelirim diyor. Kimisi hanım izin verirse bir iki el atarım falan. Ki zaten senin de artık oyun oynamaya pek vaktin yok. Bir zamanlar gece geç saatlere kadar oyun oynayıp sabah hiçbir şey olmamış gibi kalkardın. Tek düşündüğün şey rank atlamaktı. Başka hiçbir sorumluluk yoktu. Şimdi bir maç fazla oynasan ertesi gün uykusuzluk üstüne siniyor. İşe gidince keşke biraz daha erken yatsaydım diyorsun. Eskiden oyunlar senin hayatını bölüyordu. Şimdi hayat oyun zamanını bölüyor. Oyunlar ciddi işlerdi. Belki dışarıdan eğlence gibi görünürdü ama senin için rekabetti, dostluktu, bir kaçıştı. Bir şeylerin gerçekten önemli olduğu tek yerde belki de. Ama zaman geçti. Eller hızını kaybetti. Gözler çabuk yoruluyor artık. Tepkiler yavaşladı. Ama hayat hızlandı. Maçlara değil, mesailere geç kalıyoruz artık. Eve dönünce oyun oynayayım düşüncesi eve gidince bir uzanıp dinleneyim oldu. Ruhumuzu dinlendirmek için oynadığımız oyunların yerini bedenimizi dinlendirmek için uzandığımız yatak aldı.
Adam arkandan koşuyor oğlum, sağır mısın?
Of, sanırım artık çok yaşlandım. Kulaklarım bile duymuyor sanki. İyileşecek miyim doktor bey? Kalk oğlum kalk. Kulağın falan bozulmadı. Kulaklığın eskimiş sadece. Al şu kulaklığı da kendine gel.
Son adam bu kadar duydum.
Oha oğlum, sen onu oradan nasıl duydun?
Bizim gibi saatlerce bilgisayar başından kalkmayan oyuncular için hazırlanmış iki yüz altmış gramlık Fifine H dokuz suni deri pedleri sayesinde dışarıdan gelen gürültüyü tamamen engelleyen bir yapıda. Rakiplerin adım seslerini kolaylıkla algılayabileceğiniz bu kulaklığı ister jack girişiyle isterseniz de kutu içinden çıkan yedi nokta bir U S B ses kartı ile kullanabilirsiniz. Üst düzey tak çıkar mikrofonu sayesinde ihtiyacınız olan anlarda mikrofonu çıkarıp kullanabileceğiniz Fifine H dokuz tam olarak bir oyuncu kulaklığı. Evet, şu an size daha iyi bir deneyim testi sunabilmek için ölüm kalım girdim. Şu an bütün sesleri Fifine H dokuzdan duyuyorsunuz ve aynı zamanda mikrofondan, yani benim sesimi de Fifine H dokuzun mikrofonundan duyuyorsunuz. Ee, deneyim olarak şunu söyleyebilirim. Gerçekten hani rakibin nereden geldi? Mesela şu an City'den geldi. Vuramadım ama rakibin nereden geldiğini çok rahat bir şekilde anlayabiliyorum ve çok hafif olduğu için çok uzun süreli kullanımlarda bile, e, hiç rahatsızlık vermiyor ve gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde ayak seslerini ayırt edebiliyorum. Bu benim için gerçekten çok önemli. Eğer siz de detayları incelemek isterseniz açıklamadaki linkten kulaklığa ulaşabilirsiniz. Her erkeğin bir prime dönemi vardır. Kendini çok iyi hissettiği, herkesten çok iyi olduğunu düşündüğü bir dönem. O zamanlar öyle güzel zamanlardır ki sanki hiç kimse seni yenemezmiş, sanki hep o anda yaşayacakmışsın, sanki hiç bitmeyecekmiş gibi gelir. Ama göz açıp kapayıncaya kadar yok olur genelde. Bir yaz tatili gibi, bir göz kırpışı kadar ama bir ömür unutulmayan. Farkına varmadan o özelliğini kaybedersin. Farkına vardığında artık her şey için çok geç olur. Zaman bir anda ellerinden kayıp gidiyor. Tutamıyorsun. Eskisi gibi oyunu taşımak, herkese meydan okumak, hızlı reaksiyonlar göstermek istiyorsun. Ama maalesef ki olmuyor. Çünkü artık oyunu taşımaktan ziyade hayatın yükünü taşımak zor geliyor insana. Eskiden sahip olduğun prime dönemi prime yaşlarında bırakmak zorunda kalıyorsun. Çünkü büyüyorsun. Ama sonra fark ediyorum. Ne oyun değişti ne de ben tam olarak. Sadece hayat başladı. Sorumluluklar arttı. Kafam doldu. Akşam eve geliyorum, bilgisayarı açıyorum ama enerjim yok. Klavyeye bakıyorum, mouse'a dokunuyorum ama sanki elimde bir ağırlık var gibi. Sanki oyuna girmek bile büyük bir işmiş gibi geliyor. Eskiden herkes sevinçti. Şimdi ace atsak bile içimizde o kıpırtı yok. Olay ace atmak değil artık. Çünkü başka şeyler düşünüyoruz. Faturayı, yarınki toplantıyı, bitmeyen işleri. Erkekler ağlamaz derler. Ama öyle bir ağlama değil bu. Sessiz, içeriden. Bir şeyler eksilmiş gibi. Sanki bir parçam gitmiş gibi.
Bazen ekrana bakarken, o eski günleri hatırlarken.
Soktu ama onun dışında Bob Opti, yani Sage oynayıp da yirmi altı skor. Yani aman aman bu neymiş ya? Bu neymiş yani?
Sage ya.
Uf, Opti acımıyor.
Uy. Yalnız drone'la göründükten sonra Opti, Opti yani şuradan nasıl çıktı?
Ama çıkmayı da başardı.
Bunu bence kitap olarak yazmamız gerekiyor. üç saniye, iki saniye kaldı derken F X yapabileceği hiçbir şey kalmayacak ve Opti burada üç skorla beraber ucuzcu almayı başardı.
Ama yine de bırakmıyorsun. Çünkü biliyorsun ki bir gün, bir maçta, bir clutch anında o eski his geri gelebilir. Ve sadece o ihtimal için bile tuşlara basmaya devam ediyorsun. Belki ağlamıyorsun ama içten içe hissediyorsun. Çünkü erkekler de ağlar. Kazanamadığı için değil, artık hissedemediği için. Erkekler de ağlar. Bir clutch'ı kaçırınca değil, artık eski hissi yakalamayacağını anladığı zaman. Bize bir tane yaşam hakkı verilen bu dünyada oyun haricinde de bir dünyanız olsun. Oyunda konuşabildiğiniz arkadaşlarınız gibi yüz yüze konuşabileceğiniz arkadaşlara da sahip olun. Evet, oyunda oynayın ama kendinizi oyuna kaptırıp giden zamanınıza da yazık etmeyin. Çünkü hayata bir kere geliyoruz ve maalesef ki zaman hiç beklemediğiniz kadar hızlı geçiyor.